Ya Allah kahretsin.
Film mi bitmiş abi?
Kardeşim nasıl basın şey? Nasıl basın ya?
Tekrar, tekrar madem koy da çocuk bir daha baksın.
Yok.
Tekrar sahalara döndü diye.
Yine yanmıyor, yine ışık yanmıyor kardeşim.
He?
Yanmıyor ışık.
Işık yanmıyor mu?
He?
Yanar yanar, sen canını sıkma. İrfan abi bak şöyle. Heh, sahalara dönen İrfan abim şöyle. İrfan abi final maçında oynayacak mı?
Son on dakikada <laughs>
Ertuğrul nedir kardeş? Üç takımın birbiri arasında yaptığı maça mı? Kim bu arkadaşı?
Ama ikili averaj öyle diyor.
Kim bu arkadaşı?
Üçlü averaj.
Bu beden eğitimi öğretmeni.
O üçlü averaj değil mi?
O senin dediğin üçlü.
Yani bak şimdi peki şöyle bir şey mi var? İkili averaja bakılır. Eğer üç takım birbirine ise üç averaja bakmayacak mı? Ya da üç dört takım birbirine ise dört averaja bakmayacak mı?
Genele bakacak.
Böyle bir kural saçma değil mi sizce yani?
Genele bakacak.
İkili averaj bak.
Ama üçlü averaj şeyde kalktı ya. Federasyonda.
İyi o zaman. Şimdi ikili averajdaki ben yanlış bilmiyorsam yani kural olarak puanları eşit olan iki takım da ikili averaja bakılır. Kim kimi yıktıysa o üste çıkar. Tamam mı? Puanı aynı olan iki takım ikili averaja bakılır. Puanı aynı olan iki takım eğer birbirinin üstünü sağlamışsa
Ne var Mustafa Bey? Hayırdır? Selamünaleyküm.
Çekim yapıyorum.
o üstü olur.
Sizin
İrfan abi.
Ee, beraberlik halinde eğer üstünlükleri yoksa birbirine
Oo abi. Hoş geldin.
Ne haber?
Genel averaja bak.
genel averaj kural bu mudur?
Ha?
Kural budur değil mi?
Tabii.
Genel averaj tamam. Mantık yine aynı.
Final
Üç takım puanı aynı. İkili averajda sağlayan olur.
final maçında on dakika oynayacakmış İrfan abi.
Herkes birbirini yenir. O zaman neye bakılacak?
Ama ikili averajda averaja bakma şansın yok ki.
Genel averaja bakılacak. Nasıl?
Şey yap da çocuk okusun dedim Trabzon'da.
İkili averaj yapılacak. Neye bakılacak?